Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Haftalık Tarım Sohbeti başlıyor. Kıymetli meslektaşlarım, değerli üreticilerimiz, yeni bir tarım sohbetine hoş geldiniz. Manisa'dan, iş yerimizden sizlere sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Öncelikle Ulu Önder Atatürk'ün dünya çocuklarına bıraktığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın kutlu olmasını diliyorum. Efendim, sohbete başlamadan önce geçen haftaki tarım sohbetimizle ilgili birkaç noktaya tekrar değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere geçen haftaki tarım sohbetimizin konusu tam çiçeklenme zamanında zeytin ve diğer meyvelerde ilaçlama yapılır mı yapılmaz mı sorusunu bulmaya çalışmıştık. Verdiğimiz bilgiler ışığında hepimiz öğrendik ki tam çiçeklenme zamanında zeytin ve diğer meyvelerin hepsinde kesinlikle ama kesinlikle ilaçlama yapılmaz. Hatta saf su dahi attığınız zaman bu dönemde, hatta yağmur sularının dahi bu dönemdeki zararını anlattık. Geçen haftaki programdan sonra ilgi, alaka programı çok büyüktü. Özellikle kirazcı müşterilerimiz doğru bildikleri yanlışlıkları bana ilettiler. Efendim, biz monilya için kirazda yüzde seksen doksan çiçeklenme zamanında ilaçlama atıyoruz. Efendim, yanlış. Kirazda monilya için yapılacak ilaçlamanın birincisi çiçekler yüzde beş açtığı zamandır. Çünkü bu zaman çok önemlidir. En tehlikeli bulaşma zamanıdır. İkinci ilaçlama da çiçeklerin yüzde doksan seksen açıldığı zaman değil, çiçeklerin seksen doksan döküldüğü zamandır. Buradaki ince ayrıntıyı iyi öğrenin lütfen. Evet, bu haftaki konumuza geçelim. Bu haftaki tarım sohbetimizin konusu organik tarım. Herkesin her koşulda, görsel medyada, sosyal medyada bilip bilmeyen herkesin tartıştığı, konuştuğu, fikir beyan ettiği organik tarım. Gelin hep beraber bu organik tarımı bir irdeleyelim. Öncelikle organik tarımın bir bilimsel tanımını size vereceğim. Sonra da kendi organik tarım tanımımı vereceğim. Efendim, bilimsel olarak organik tarım, iyi dinleyin. Bitkisel üretimde kimyasal gübre kullanmadan toprak ve yeraltı suyunu korumak, Ayrıca bitkilerdeki onlara zarar veren böceklere ve hastalıklara karşı kimyasal ilaç kullanmayarak insan sağlığını korumak amacıyla yürütülen tarım sistemine organik tarım denir. Bilimsel tanımı budur. Şimdi benim tanımımı yapıyorum. Bitkisel üretimde bitkileriniz sizden yüksek ve kaliteli ürün verebilmek için kışın toprak altı, yazın ise mevsiminde damlama gübre olarak ya da yaprak gübresi olarak sizden vitamin ve besin istediğinde siz kusura bakma sana bunları veremem diyorsunuz. Bitki de size buna karşılık sen bana ne kadar veriyorsan ben de sana bu kadar veriyorum demektir. Ayrıca organik tarımda bitkilerde zararlı olan böcekler canı istediği kadar, karnı doyduğu kadar beslenirler, ürünlerinize zarar verirler. Hastalık etmenleri de çoğalabilmek ve bitkinin dokularına, yapraklarına, meyvelerine zarar verebilmek için karşılarında hiçbir savaşçı engel görmezler. Evet, bilimsel tanımını birinci olarak verdim. İkinci tanım da benim tanımım. Burada ne demeye çalıştım? Efendim, bilimsel olarak nedir amacımız? Toprağımızı korumak, yeraltı sularını korumak ve insan sağlığını korumak. Bu amaçlar uğruna peki biz nelerden vazgeçmeye çalışıyoruz organik tarım için? Birincisi, toprağa kimyasal gübre vermemek, onun yerine çiftlik gübresi vermek şartıyla, bakın çiftlik gübresi vermek şartıyla verimde yaklaşık yüzde yirmi beş kaybı kabul edeceğiz, kabul ediyoruz anlamı taşır. Eğer çiftlik gübresi vermezsek bu oran yüzde otuz otuz beşe kadar da çıkabilir. İkincisi, bitkilerimizi onlara zarar veren böceklerden koruyabilmek için kimyasal ilaçlama yapmazsanız verim kaybı yüzde yirmi kadar olabilmektedir. Bu oran, yalnız söyleyeyim, minimum değerdir. Ayrıca bitkilere zarar veren hastalıklara karşı önlem almazsak bir yüzde yirmi kayıp da buradan karşılanır. Yanlış anlamayalım. Bu oranlar sadece verim kayıplarıdır. Kalite kayıplarını, üründeki kalite kayıplarını daha hesaplamıyorum. Şimdi birlikte bir hesaplama yapalım. Bir matematik hesabı yapalım. Biz organik tarım yapmaya karar verdik. Karşımızda da bir rakibimiz var, organik tarım yapmıyor. Biz kimyasal gübre kullanmadık, verim kaybımız yüzde yirmi beş.
Kimyasal ilaç kullanmadık böceklere karşı verim kaybı yüzde yirmi. Hastalıklara karşı da kimyasal ilaç kullanmadık, verim kaybı yüzde yirmi. Toplamda yüzde altmış yaklaşık verim kaybını kabulleniyoruz. Evet, karşı rakip üreticimiz birim alandan yüz birim ürün alırken organik tarım yaparak biz birim alandan kırk birim ürün alıyoruz. Karşı rakibimiz yüz birim ürünü on T L'ye satıp bin T L gelir elde ettiğini düşünelim. Biz ise kırk birim ürünün ancak on T L değil tam iki buçuk katı yirmi beş T L satarsak bin T L gelir elde ederek rakibimizle aynı geliri elde etme şansımız var. Peki organik tarımı yapan hangi üreticimiz ürünü iki buçuk katına satıyor? Bence hiçbiri. En yakınımızdan verelim. Kuru üzümde. Kuru üzüm geçen sene on üç liraydı normal kuru üzüm. Organik kuru üzüm on altı, bilemediniz on yedi liraydı. Yani bırakın iki buçuk katını, yani çok cüzi bir karlarla üretici ürününü sat-, satıyor. Üretici ürüne istediği değerdeki ya da zararını karşılayabileceği değerdeki değeri, parayı kazanamıyor. Peki şimdi bizim üreticimiz bunu böyle olduğunu bilmiyor mu? Biliyor ya da biz meslektaşlar, biz ziraat mühendisi olarak üreticilerimize bunu iyi anlatamıyoruz. Peki sizce nedir bu organik tarım dayatması? Gelişmiş ülkelerin bizim gibi gelişmekte olan ülkelere organik tarım dayatmasının amacı nedir sizce? Şimdi şöyle düşünüyorum. Organik tarım yaygaracılarına sesleniyorum ve soruyorum. Benim elmacı üreticimin başına bela, büyük bir zararımız olan elma iç kurdu var. Bu elma iç kurduna karşı kimyasal ilaçlama yapmazsa neredeyse mahsul almak, ürün almak imkansız hale geliyor. Peki böyle organik tarım yaparsak mahsul ne oluyor? Ya kurtlu oluyor, ya kurttan dolayı gümrükten sizler geri gönderiyorsunuz ya da kurdun verdiği zarardan dolayı, çürümeden dolayı sizler geri gönderiyorsunuz. Çözüm olarak da diyorsunuz ki organik tarımda elma iç kurduna karşı dayanıklı çeşit dikimi yapın. Dayanıklı çeşitlere yönlendiriyorsunuz çiftçilerimizi. Tamam, eyvallah. Bizler de mühendis olarak, teknik eleman olarak, ıslahçılar olarak on on beş yılda ıslah çalışmalarıyla elma iç kurduna veya mısır koçan kurduna karşı dayanıklı çeşitler geliştiriyoruz. Bu sefer de diyorsunuz ki olmadı efendim, bu geliştirdiğiniz çeşitler G D O'lu diyorsunuz. Bu sefer de G D O yaygarası başlatıyorsunuz.
Sizlerin derdi, yani gelişmiş ülkelerin derdi ne toprağımızı korumak, yani dünyada ne toprağı korumak, ne yeraltı sularını korumak, ne de biz insanların sağlığını korumak. Onların derdi kendi hegemonyalarında, kendi güncel günlerinde sömürge, para sömürgesi, gelişmekte ülke olan ülkeleri nasıl sömürürüz düşüncesinde. Eğer topraklarımızı, eğer yeraltı kaynaklarımızı, yeraltı sularımızı düşünmüş olsalardı, örnek veriyorum en basitinden nükleer santralleri kurmazlardı. Nükleer santrallerle kendi enerji akışlarını garantiye alıp bizlerden, gelişmekte olan ülkelerden çok daha ileri seviyeye gelmezlerdi. Veya başka bir örnek vereyim. Kendi ülkelerinde elli yıldır yeraltı sularına zarar verdiğinden dolayı özellikle potasyum nitratlı gübreleri elli yıldır kendi ülkelerinde yasakladılar, kullandırmıyorlar. Ama bizim ülkelerimize gönderiyorlar. Bizlerin kullanımını teşvik etmek için ellerinden gelen her türlü pazarlama senaryolarını yapıyorlar. Örnek vereyim, İngiltere elli yıldır, Hollanda altmış yıldır potasyum nitratlı gübreleri kullanmıyor. Neyse, bu tür örnekleri daha birçok çoğaltabiliriz. Gelin ben size başka bir fikri söyleyeyim. Organik tarım yerine kontrollü, kalıntısız iyi tarım yapalım. Peki iyi tarım nedir? Gübreleme yapacaksak toprağımıza biz ziraat mühendislerine danışarak yapmalısınız ki toprağınıza gereksiz, gereğinden fazla bilinçsiz gübreleme yapmamış olursunuz. Toprağımızı korumuş olursunuz. Yine bitkilerimize ilaçlama yaparken ilaçların kalıntı miktarları, kalıntı değerleri, ilaçlamayla hasatlama, hasat süresi arasındaki geçmesi gereken zaman, ayrıca ilaçların doğada kendiliğinden parçalanma süreleri vardır. Bu sürelere dikkate alarak ilaçlama yaparsak kalıntısız ama kaliteli ve yüksek verimli mahsul alma şansımız var. Geldiğimiz bu aşamada gelin bu konunun önemini sizlere küçük bir videoyla daha iyi anlatayım. Evet arkadaşlar, amacımız toprağımızı korumak, yeraltı sularımızı korumak ve insan sağlığını korumak ise biz buna canı gönülden varız.
Üretim yapacağımız ürünün yıllık topraktan sömüreceği, alacağı besin miktarını bilirsek ona göre toprağımız ne istiyorsa onu vererek ben atamdan böyle gördüm, bu zamanda bu gübre atılır demeyerek onu da bol kepçe atmayarak, gereksiz gübrelemeler yapmayarak topraklarımızı koruyabiliriz. Sadece bu konuya dikkat ederek bile zaten yeraltı sularımızı da korumuş oluruz. Biz bunu yapalım da organik tarım yaygaracıları itiraz etsinler bakalım. Gelelim en çok yaygara yaptıkları, en çok konuştukları konuya, kimyasal ilaçlamalara. Kimyasal ilaçları ürünlerimizde kullanmak bir eğitim ve öğretim işidir. Şöyle ki, tarımda kullanılan kimyasal ilaçların hepsinde bir kullanım zamanı ve kullanım zamanı ile hasat arasında geçmesi gereken süre vardır. İlaç etken maddeleri üretilirken bu hesaplamalar çok ince şekilde incelenir ve çok iyi ayarlanır. Bu süreye uygulamalarda dikkat edersek ürünlerimizde ilaç kalıntısı olmayacaktır. Ya da ilaçların doğada kendiliğinden parçalanma yani yok olma süreleri vardır. Bu süreleri bilerek ilaçlama yapmamız halinde ilaçlar meyve ya da sebzelerimizin üzerinde biz onu hasat etmeden önce parçalanmış olacak, yok olacak. Böylece ilaç kalıntısı olmayan kaliteli ve yüksek verimli mahsul alabiliriz. Bunu bir örnek ile anlatmaya çalışırsak bıçak misali gibidir. Bıçak da insanoğlunun ta demir çağı dönemlerinde keşfettiği bir alettir. O yıllardan bugüne kadar bıçağı iyi ve amacına uygun kullanırsak bize hiçbir zararı yoktur. Hatta oldukça faydalı bir alettir. Ancak amacı dışında ya da dikkatsiz kullanıldığında bıçağın insanoğluna ne kadar zarar verebileceğini hepiniz iyi bilirsiniz. Kimyasal ilaçlar da tıpkı bıçak gibidir. Dikkatli ve kurallara uygun kullanıldığında mahsulümüzü ona veren böceklere ve hastalıklara karşı korur ve yüksek verimli ve kaliteli ürün alabiliriz. Aksi halde insan sağlığını ciddi derecede tehlikeye atacağımızı unutmayalım. Ayrıca sizlere dikkat etmeden insan sağlığını tehlikeye attığımız birkaç bilgi vereceğim.
Günlük dünyada açlıktan otuz bin insanın öldüğü, sadece içme suyu sorunlu yıllık ölenlerin üç yüz bin olduğu, yıllık sigaraya bağlı ölümlerin yaklaşık bir buçuk milyon olduğu, sadece doktorların yazılarının kötü olup iyi okunamadığı için yıllık on beş bin kişinin olduğu bir dünyada gelişmiş ülkeler bizim tarımımızda oynamasınlar. Bizler de duyarlı üreticiler olarak bu oyunlara ya da senaryolara kanmayalım. Ülke topraklarımızı dikkatli, bilinçli ve gerektiği kadar gübreleyerek kirletmeyen, yeraltı sularını yine gereksiz gübreleme ile kirletmeyen, bitkilerine ilaçlama yaparken biz ziraat mühendislerine danışan, kalıntısız, kaliteli ve verimli mahsul olan üreticiler olalım. Tarımımızı bilip bilmeden sosyal medyada tartışmalara yem etmeyelim. Evet arkadaşlar, özetleyecek olursak organik tarımda böcekler canı istediği kadar, karnı doyuncaya kadar bitkilerinizden beslenir. Hastalıklar canı gönülden istedikleri gibi size zarar verir, kalan sizin mahsuldür. İyi tarımda ise topraklarımızı koruyabilir, yeraltı sularını koruyabilir, insan sağlığını korumak için de dikkatli, zamanına uygun ilaçlamalar yaparak kalıntısız ama kaliteli ve verimli mahsul alma şansımız vardır. Tercih sizin. Organik tarım mı, iyi tarım mı? Bana sorarsanız iyi tarım. Ve bu konuda bilip bilmeden herkese konu vermeyelim. Bilinçlenelim. Herkes sosyal medyada kendi bildiğince fikir üretmesin. Bu konuda bilenler konuşsun. Evet. Bugünkü sohbetimizin son aşaması olan ürün tanıtma aşamasına geliyoruz. Bu haftaki tanıtacağımız ürün Euro Olive Care. Özellikle zeytine özel üretilmiş, içerisinde organik ve inorganik taşıyıcı ajanlar içeren, ayrıca yüzde altı azot, yüzde on iki fosfor, yüzde on beş potasyum, bunlara ilaveten bor, çinko, demir, mangan, bakır, molibden gibi mikro elementler içeren oldukça özel, kaliteli bir ürün.
Tercih edilme sebebi diğer piyasadaki ürünlere göre içerisinde organik ve inorganik taşıyıcı ajanlar içermesi. Evet arkadaşlar, değerli üreticilerimiz, bu haftaki tarım sohbetimizin de sonuna geldik. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, abone çan bildirim seslerini açmanızı ve videolarımıza like atmanızı rica ediyorum. Hepinize Manisa'dan, iş yerimizden selamları iletiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet kalın.